Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine bir yolculuk hazırlığındayız. Trakya turu yapacağız kısmetse. Şöyle arabaları göstereyim. Bordo Toros'umuz. Benim beyaz atım. Doğan L. Kısmetse yarın da bu Doğan'la Ankara'ya gideceğim. Bu ilk göz ağrımız, babamın efsanesi. bir milyon kilometreye yakın ama çürüdü. Şurada da W yüz yirmi dördümüz var, yamalı. Şimdi bu Mercedes'le gideceğiz Trakya'ya doğru. Yola çıkalım. Şu an İstanbul Avrupa yakasındayız. Şimdi gaz almaya gidiyorum. Depoyu doldurup yola çıkacağız. doksan üç model arkadaşlar bu araba. üç senedir bende. İstanbul'da çok çizmişlerdi. Şuralarda bir iki çatlak vardı derken macunlattık da boyatacağım arabayı komple. Ondan sonra da bunu yollara vuracağım. Kilometreyi sıfırladım. otuz altı litre gaz aldı. Bunda da altmış litrelik tank var. Şimdi kısmetse yola çıkıyoruz. Araba üç yüz seksen dört bin sekiz yüz yetmiş iki. Bunun motoru da orijinal. Çok güzel. Bir kere Gürcistan'a gittim bu arabayla. Rusya sınırına falan gitmiştim. Çok keyifli. Şimdi boyatıp uzun yollara vurmaya devam inşallah. Şimdi çevre yoluna bağlandık. Sunroof'u açtım. Hava çok sıcak. Bugün yaklaşık beş yüz kilometrelik bir yol olacak. on altı kilometre oldu yola çıkalı. Bu arada araç manuel beş vites. doksan üç model, makyajlı kasa. Trafiğe yakalandık. Bayağı trafik var. Hala bekliyoruz. Saat biri çeyrek geçiyor. Biz hala trafikteyiz. Vallahi arabaya bir yakıt ölçümü yapayım dedim de doğru ölçüm yapamayacağız herhalde şimdi. Bir elli dakika falan bekledik trafikte. Şimdi biraz açıldı.
Yine bir trafiğe düştük. Bir buçuk saatten fazla oldu. kırk kilometre gelebildik anca. Gazı burada bitirdik zaten ya. Yol burada açıldı artık. yetmiş iki kilometre geldik. iki saatten fazla oldu. Benim bu kilometre biraz az gösteriyor. Ben ona bir ayar yaptırmıştım da ayarını tam tutturamadık. Normalde üç bin devirde yüz yirmi beş yüz otuz yapar bu. Şimdi üç bin beş yüz devirde muhtemelen yüz kırk normal hızı şu an. Biraz az gösteriyor. Lüleburgaz tarafında bir mola verdik. Şimdi devam ediyoruz. Baba Eski'ye geldik. Baba Eski tabelasının olduğu yere. Şimdi Bulgaristan sınırına doğru gidiyoruz. Bizim o sınırda bir köyümüz var. Oraya gidiyoruz. Önce Kırklareli'den geçeceğiz. Ardından sınıra doğru devam.
Bulgaristan'a altmış dokuz kilometre kaldı. yüz yetmiş altı kilometre olmuş evden çıkalı. Saat üç buçuk. Kırklareli'ye geldik sayılır. Kırklareli'ye geldik. Şimdi sınıra doğru devam. Bulgaristan'a doğru gidiyoruz. Sınıra on kilometre kala biz köye doğru sapacağız. Bir yirmi kilometre de köy yolundan gideceğiz. Bulgaristan'a yirmi kilometre kaldı. Dereköy yoluna doğru saptık. Şimdi bundan sonra köy yolları var artık. Dereköy'e geldik.
Şöyle köy kahvesinde durduk, şimdi birer çay içeceğiz. Dalmaçyalı. Her yeri çizik. Komple boyatacağım. Yani tavanda bir şey yok da. Yanları boyatacağız. Toros her derde deva. Bu yollarda nasıl düşmüyorlar ya?
Etek, şalvar, pijama, kapı, kılıklar kaldı.
Şükrüpaşa köyüne gidiyoruz. on dokuz kilometre var Dereköy'den. on dokuz kilometre yollar böyle. Ama manzara çok güzel. Yemyeşil her yer.
Yollar çok virajlı. Karadere köyüne geldik. dokuz kilometrelik yolumuz kaldı. Benim bu arada ön takımda da birkaç yapılması gereken işlemler var kaportanın haricinde. Hepsini birden yaptıracağız inşallah. Bir ses geliyor da siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Bir gıcırtı gibi. Ön takımda da biraz sıkıntılar var.
Burada da bir çeşme bulduk. Biraz su alacağız. Bu araba da çok keyifli arkadaşlar. Bir boyatmaya fırsatımız olsa <laughs> bir boyatacağız. Biraz da ön takım. Araba taş gibi. Şükrü Paşa köyüne geldik. Şimdi burada bir kabir ziyareti yapacağız. Şimdilik buralardayız. Kabir ziyaretimizi yaptık. Akşama kadar buradayız arkadaşlar. Akşam kısmetse tekrardan İstanbul'a geri döneceğiz. Yarın sabah da Doğan L ile Ankara'ya doğru yola çıkacağım. Toros'u İstanbul'da bırakacağım. Mercedes de İstanbul'da zaten. B M W Ankara'da. Ben Doğan L ile gideceğim Ankara'ya. Bakalım. İhtiyar delikanlı. Köyümüze geldik. Bu sene Yırtanlar Kulübü. Gerçi bunlar daha ufacık. Gel gel. Yemyeşil köy. Tam cennet gibi. Şu görünen dağlar Bulgaristan. Tam sınırda bir köyümüz var bizim. Oradayız şu an. Şu ağacın altında bir salıncak var. Her yer piknik yeri. W yüz yirmi dört. Duruşu yeter. Köydeyiz arkadaşlar. O Dereköy'deki Toros buraya da geldi. Adam köy köy geziyor. İyi o yollarda düşmüyor bunlar ya.
Birazdan yola çıkacağız arkadaşlar. Ama Kırklareli'ye uğrayacağız. Orada da tanıdıklar var. Artık gece İstanbul'a doğru devam. Araba çok yamalı ya. Dalmaçyalı. Saatimiz sekize geldi. Biz şimdi köyden çıktık. Kırklareli'ne doğru gidiyoruz yine. elli kilometrelik yolumuz var. Şu ses nereden geliyor çok merak ettim. Gıcırtı. Karadere köyüne yaklaştık. Ondan sonra Dereköy var. Sonra asfalt yola çıkıyoruz zaten. Dereköy'e az kaldı artık. Dereköy'e geldik. Amortisörlerden geliyor olabilir bu gıcırtı sesi ya. Araba hareket ettikçe gıcırdıyor. Biz yine kahveye saptık. Şimdi birer çay içeceğiz. Ana yola bağlandık. Burası Bulgaristan'dan gelen yol. Kırklareli'ne giden yol. otuz kilometre yolumuz var Kırklareli'ye.
Kırklareli'ye girdik. Arkadaşlar şimdi yola çıkıyoruz. Depoyu doldurduk. üç yüz bir buçuk kilometre. otuz bir nokta otuz yedi litre aldı. Yani yüz kilometre ortalaması on nokta dört. O İstanbul trafiği, köy yolları falan ortalamamız on nokta dört litre. Saat gece on ikiyi on geçiyor. Şimdi İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Bir iki yüz kilometrelik yolumuz var. Kilometreyi sıfırladım ben yine. Saatimiz on ikiyi on geçiyor. Herhalde iki saatte inşallah gideriz. Şimdi İstanbul istikametine doğru çıktık yola. Saatimiz on ikiyi yirmi geçiyor. Gece pek bir şey görünmüyor. Otobana yaklaştık sayılır. Şimdi birazdan otobana gireceğiz. Şimdi otobana giriyoruz. Saat bire çeyrek var. İstanbul'a yüz elli üç kilometre kalmış.
İstanbul'a geldik. Saat iki yirmi beş geçiyor. Kısmetse yarın Doğan L ile Ankara'ya gideceğim. Takipte kalın. Bu akşamlık bu kadar. Hoşça kalın.